Değerli arkadaşlar merhabalar. Din felsefesinden devam ediyoruz. Fideizm kavramını ve ona getirilen eleştirileri işledik. Ve şimdi belki de fideizmin tam karşısında duran delilcilik veya dini inancın temelselliği konusunu işleyeceğiz. Dini inancın rasyonel olması için kanıta dayanması zorunlu mudur? Asıl soru bu. Katı delilciliğin, yani bir iman olacaksa, bir inanç olacaksa onu delillendirmek gerekiyor diyen isimlerden bir tanesi Clifford. Clifford'a göre yetersiz delille bir şeye inanmak her zaman, her yerde herkes için yanlıştır. Alvin Plantinga gibi filozoflar ise delil olmadan da inanca sahip olmanın rasyonel olabileceğini ileri sürmüşlerdi. Plantinga'ya göre bir dini inanç temel inanç olabilir ve bu takdirde delille ortaya konulması zorunlu olmaz. Peki bir inancın temel inanç olması veya olmaması ne anlama geliyor? Bilgi felsefesinde temelselcilik, yani fideizmin zıttı olarak karşımızda duran temelselcilik, inançlarımızın bir kısmının temel, diğer kısmının ise temel olmayan inançlar olduğunu savunur. Şöyle ki biz bazı inançlarımızı başka bazı inançlarımıza dayandırırız. Ancak bu böyle sonsuza kadar gitmez. Bir yerde artık kendileri başka inançlara dayanmak durumunda olmayan temel inançlar alanında bu geriye gidiş durur. Sonuç olarak bizim bazı inançlarımız temel inanç iken bazıları bu temel inançlardan çıkarım yoluyla elde edilmiş, türetilmiş inançlardır. Peki klasik temelselciliğe göre neler temel inançtır? Bunların başında doğruluğu kendinden apaçık zorunlu doğrular geliyor. Örneğin bütün parçadan, bütün kendi parçasından büyüktür. Yani büyük küçükten büyüktür. Veya iki artı iki dört gibi doğrular zorunlu olarak doğrulardır ve başka bir delile ihtiyaç duymazlar. Dolayısıyla temel, temel inançlarımızı oluştururlar. Yine doğruluğunu duyularımızla apaçık bir şekilde idrak ettiğimiz önermeler var ve bunlara sense evident diyorlar. Yani temel inanç oluşturuyor bunlar. Örneğin şu an elimde bir kalem var önermesi, duyular dışında başka bir delile ihtiyaç duymayan bir temel inanç ifadesidir. Plantinga klasik temelselciliğin bu temel inanç anlayışını eleştirmiştir. Ona göre bu anlayış aslında temel inanç olan bazı inançları dışarıda bırakmaktadır. Örneğin dün işe gittim önermesinin ifade ettiği inanç hafızaya dayalı bir inançken ancak klasik temelselciliğe göre temel bir inanç değildir. Çünkü kendiliğinden apaçık olmadığı gibi duyularla da apaçık bir şekilde bilinemez. Plantinga'ya göre bu inanç başka bir inanca dayanmadığı için temel bir inançtır.
Plantinga'ya göre yine evrendeki muhteşemlik ve güzellik karşısında yaşadığı tecrübeden dolayı bir kimse Tanrı'nın onu yarattığı inancına sahip olabilir. Yine böyle bir kimse Tanrı beni gözetiyor, beni seviyor, Tanrı bana hitap ediyor gibi inançlara sahip olabilir ve bu inançlar o kimse için temel inanç olabilir. Nasıl ki karşımdaki şahıs sevinçlidir önermesi bizden başka varlıkların var olduğunu öngörmek durumundaysa aynı şekilde Tanrı beni koruyor şeklindeki inançlar da Tanrı vardır önermesini öngörmektedir. Peki e, Plantinga'nın görüşünü kabul edersek bu inancın temel inanç olup olmaması konusunda nasıl bir kritere sahip oluruz? Örneğin biri büyük kabak her Cadılar Bayramı'nda gelir inancına sahip olsa ve bu inancının Tanrı beni koruyor inancı gibi temel inanç olduğunu iddia etse ona ne diyebiliriz? Bu kişinin büyük kabakla ilgili inancının temel inanç olmadığını hangi düzlemde öne sürebiliriz? Plantinga bu noktadan hareketle tepeden inme bir kriter yerine tüme varımsal bir yol teklif ediyor. Tek tek örneklerden bir hipotez geliştirilmeli ve bu hipotez örneklerle denetlenmelidir. Temel inanç yanlışlanabilir mi? Plantinga'ya göre bir inancın temel bir inanç olarak kabul edilmesi o inancın sonsuza kadar temel inanç olarak kalacağı anlamına gelmek zorunda değildir. Örneğin yolun ortasında bir su birikintisi gördüğünü söyleyen bir kimseye bunun bir rahatsızlıktan kaynaklandığı kesin olarak gösterilebilirse o kişinin inancı artık temel olmaktan çıkar. Aynı şekilde Tanrı'nın varlığı inancına temel inanç olarak sahip olduğunu iddia eden bir teiste karşı deliller gösterilebilir. Bu durumda teist kendini savunmak durumundadır. Peki böyle bir temel inanç anlayışı bizi epistemik göreceliliğe, çoğulculuğa götürmez mi? Yani bu durumda doğruluk sorusu gündemden çıkmaz mı? Plantinga bunun felsefede olağan bir durum olduğunu ve herkesin ittifakla kabul edeceği bir kriter beklenmemesi gerektiğini söyleyerek cevap veriyor. Bazı eleştirmenlere göre böylesi bir temel inanç anlayışı ya temel inançları görecelileştirecektir ya da temel inançların neler olabileceğini baştan sınırlayan bir dogmatizme dönüşecektir. Plantinga böyle bir temel inanç anlayışını nihai ve ideal bir epistemik durum olarak önermiyor. Aksine bir başlangıç durumu olarak görüyor. Esasen burada Plantinga'nın rasyonellikten kastettiği şey epistemik olarak izin verilebilir olma halidir. Buna göre bir inancın rasyonel olması onun doğru olmasını teminat altına almaz. Bu yaklaşım fideist olmakla eleştirilmiştir. Ancak belirgin bazı farklılıklara da dikkat çekmek gerekiyor. Plantinga inancı akla ve delillendirmeye kapatmaz. Halbuki fideist yaklaşımlar bu konuda kategorik bir tutum içindedirler. Evet, yine bir konumuzun sonuna geldik. Bir başka konumuzda din felsefesi konusunda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.